Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. O sabah göl kenarından kahkahalar yükseliyormuş. Sporcu, dahi ve süslü kamp yapıyorlarmış.
Geldiğimiz ne iyi oldu. Temiz hava, güneş. Şu adada harika çilekler var. Şuradaki kanoyla gidip kahvaltı için onlardan toplayacağım.
Tek başına yeteri kadar toplayamazsın.
Toplarım tabii ki.
Toplayamazsın.
Toplarım.
İddiaya var mısın?
Neymiş iddia?
Hep birlikte adaya gideceğiz. En çok çilek toplayan kazanacak.
Ne kazanacak?
Kazanana aa, tüm yumurtalarımı veririm.
Biri yumurta mı dedi?
Anlaştık o zaman. En çok çileği toplayan yumurtaların sahibi.
Ee, nasıl yapacağız? Biz iki kişiyiz, sen teksin.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Görüyorum ki yine bana ihtiyacınız var.
Sen nereden çıktın?
Ben siz yapamayacağınızı biliyordum. Yakınlardaydım. Şimdi ben sporcuyla, siz de ikiniz. Kazanan yumurtaları alır.
Ne diyorsunuz?
En adil böyle olacak.
Hadi yarış başlasın.
Üç keçi ve kurt kanolara binip yarışmaya başlamışlar. Keçiler var güçleriyle kürek çekiyorlarmış. Ama kurt...
Ne yapıyorsun kurt?
Yarışmayı kazanmana yardımcı oluyorum.
Oyalanmayı bırak da gel kürek çek. Bak bizi geçiyorlar.
O kadar kolay değil. <laughs> Gelsin yumurtalar.
Sporcu adaya varmış. Kardeşlerinin ne kadar yakında olduğunu görmek için geriye bakmış. Ama arkasında kimse yokmuş. İki kardeşi de suya düşmüş, göldeki bir kayaya tutunmuş, öylece bekliyorlarmış.
Hadi çilekleri toplayalım. <laughs> Nereye gidiyorsun? Çilekler bu yönde. Hey, geri dön.
Sporcu hemen geri dönüp kardeşlerini kurtarmış ve karaya geri dönmüşler.
Özür dilerim. Kurdun böyle bir şey yapacağı aklıma bile gelmezdi.
Senin suçun değildi. Üzülme kardeşim.
Biz kazandık, biz kazandık. Biz bir, onlar sıfır. Nerede yumurtalarım?
Hileyle kazandın, sayılmaz.
Hem neden istiyorsun o yumurtaları? Çilekler dururken.
Neden mi? Yiyeceğim tabii ki.
Yiyecek misin?
Buyur o zaman, yumurtaları alabilirsin.
Bu bunlar, bu, bunlar oyuncak. E, ama bunlar yenmez ki. Kandırdınız beni. E, açım ben. E, küstüm size işte. E, çilek yemeyi de hiç sevmem.
<laughs>
Bir varmış, bir yokmuş.
Dikkat! Geliyor!
Gene bir sabah çiftlikte dahi keçi yeni harika bir makineyle çiftlik işlerine yardım ediyormuş.
Geliyor!
Ama tabii ki hain kurt her zaman olduğu gibi onu gizlice izliyormuş.
Bu mancınıkla istediğim yere fırlatabilirim kendimi. E, mesela, mesela kümese. <laughs>
Dahi o kadar çok balya fırlatmış ki o gün. Kucağındakinin kurt olduğunu bile fark edememiş.
Geliyor. A- ha? Kurt! Dur!
Geliyorum. Kümes, kümes geliyorum, bekle beni. Hayır, e, hayır. E, dur, dur, durdurun. İnecek var.
Of, hain kurt. Beğendin mi yaptığını? Burada kapalı kaldık.
E, nasıl ineceğiz şimdi buradan?
Dahinin aklına harika bir fikir gelmiş.
Bir dakika. Eyvah!
Dahi harika bir plan yapmış ama en önemli malzemeyi atladığını o an fark etmiş.
İp! İpe ihtiyacımız var.
Sonsuza dek burada kaldık. Ne yapacağız? İmdat! İmdat! E, e, bu kadar ip yeter mi?
Çok daha fazlasına ihtiyacımız olacak.
Bende daha çok fazlası var zaten.
Az kaldı. Biraz daha. Biraz daha.
Kurt ve dahi sonunda güvenli bir şekilde yere varmışlar. Ama kurt bir türlü kovadan dışarı çıkamıyormuş.
Ee, şey, e, en iyisi ben kimseye görünmeden gideyim.
<laughs> Tabii tabii. Hemen git. Ben bakmıyorum zaten. <laughs>
Derken uzaktan bir ses duyulur. Geliyor!
<laughs>